Bir asrı geride bırakan Türk sineması yüz yıllık tarihinde özel yere sahip filmleriyle dünyanın dört bir yanında sinema severlerle buluşuyor. Farklı coğrafyalarda düzenlenen festivallerle Türk sineması rüzgara esiyor. Kosova'nın başkenti Priştine'deki Türk Sineması Haftası'nın mimarı Yunus Emre Türk Kültür Merkezi.
Ne diye peşimden geliyorsun bakayım? Ne demek estağfurullah ağam.
Bir Türk Kültür Merkezi olarak Türk sinemasını burada nasıl tanıtırız, nasıl gündeme getirebiliriz derdindeyiz. Bu sene ve önümüzdeki yılda bu yüzüncü yıl etkinliklerini devam ettireceğiz. Farklı planlarımız var, programlarımız var. Priştine Film Festivali ile ilgili bir takım planlarımız var. Ama bunların hepsi plan aşamasında. İnşallah önümüzdeki yıl Türk sineması ve Yunus Emre Türk Kültür Merkezleri açısından verimli bir yıl olacak.
Türkücü olmak isteyen?
T R T ile de anlaştık. Ben bu kaseti yapacağım.
Türk sinemasının başyapıtlarından Muhsin Bey, Eşkıya, Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmak ve Neşeli Hayat, Eylül ayında Priştine Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nde gösterilecek. Türk sinemasını Balkanlara taşıyan bir başka festival ise Arnavutluk'ta bu yıl yedinci kez gerçekleşen Durrës Yaz Film Festivali'ydi. Arnavutluk'un turistik ve sahil kenti Durrës'taki festivalin açılış filmi başrollerini Türkan Şoray ve Kadir İnanır'ın paylaştığı Selvi Boylum Al Yazmalım oldu.
Bugün burada olmaktan gerçekten inanılmaz e, mutluluk duyuyorum. Burada da Arnavutluk'ta da Türk filmlerinin seyircisi olması, benim de seyircimin olduğunu öğrenmem beni gerçekten hem çok şaşırttı hem çok mutlu etti.
Bu yıl esasen Türk sinemasının yüzüncü yılının kutlandığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Aralarında siz değerli izleyicilerin de yer aldığı uluslararası film otoriteleri ve eleştirmenleri Türk sinemasından övgüyle bahsediyor, filmlerinizi çeşitli ödüllerle layık görüyorsunuz.
on dört Eylül'de sona eren festivalde en iyi film ödülünü Kosovalı İsa Kozyan'ın yönettiği Tri Dritare e Nje Valje alırken Yılmaz Erdoğan'ın Kelebeğin Rüyası filmi en iyi Balkan filmi ödülüne layık görüldü.
Azmin değil, bir hevesin peşine düşer, her şey biter.
Türk sinemasının perde dediği bir başka ülke Güney Afrika. Bu yıl ikincisi düzenlenen Türk Filmleri Festivali'nde Vavien, Kelebeğin Rüyası, Organize İşler ve Uzak filmleri izleyiciyle buluşuyor.
Uyan Süpermen, daha uçacaksın.
Cape Town'luların yanı sıra Güney Afrika'da yaşayan Türklerin de ilgi gösterdiği festivalde Türklerin yaşamına ışık tutan filmler seçildi. Festivalin açılış filmi başrollerini Engin Günaydın ve Binnur Kaya'nın oynadığı Vavien oldu.
Attended Turkish Film Festival
Öncelikle şunu söylemeliyim ki Cape Town'da Türk Filmleri Festivali'nin düzenlenmesi çok hoşuma gitti. Türkiye'nin zengin bir kültürü ve tarihi var. Türkiye modern sanata ve kültüre sahip bir ülke. Cape Town'da Türk filmlerinin gösterilmesinin bizim hayatımızı zenginleştirdiğine inanıyorum. Gösterilecek beş filmi de izlemeyi düşünüyorum.
here in Cape Town.